Merhaba, ben Kilis Profesör Doktor Alaeddin Yavaşca Devlet Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor İhsan Tümkaya. Bugün sizlerle çağımızın en büyük sorunu olan obezite hakkında konuşmak istiyorum. Size kısa bir hikayemi anlatayım. Geçtiğimiz yıl bir hastam geldi. otuz sekiz yaşında aşırı kiloları olan, nefes almakta zorlanan, hareket etmekte güçlük çeken bir hastaydı. Tip iki diyabet, yüksek tansiyon ve eklem ağrılarıyla mücadele ediyordu. Bana tek bir şey sordu. Doktor bey, ben bu hayatı böyle mi yaşamak zorundayım? Bu obezitenin sadece fiziksel bir durum değil, bir yaşam kalitesi sorunu olduğunu bir kez daha bizlere gösterdi. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bugün bir milyardan fazla obez hasta mücadele etmekte. Obezite, diyabet, kalp hastalıkları, inme ve hatta bazı kanser türleri gibi ciddi hastalıkların en büyük risk faktörlerinden biri. Yapılan araştırmalar obez bireylerin tip iki diyabet geliştirme riskinin normal kilolu bireylere göre on kat fazla olduğunu göstermekte. Ancak iyi haber şu, obezite önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır. Peki çözüm ne? Öncelikle sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz, obezite ile mücadelenin en büyük silahlarından birisidir. Ancak bazen bu yöntemler yeterli olmayabilir. Bu noktada modern tıbbın sunduğu medikal ve cerrahi tedavi yöntemleri devreye girer. Özellikle bariyatrik cerrahi, yani obezite ameliyatları ciddi kilo problemi yaşayan bireyler için etkili bir seçenek olabilir. Mide küçültme ameliyatlarından sonra hastalar sadece kilo vermekle kalmıyor, aynı zamanda diyabet ve hipertansiyon gibi hastalıkların riskini de azaltıyorlar. Obezite bir kader değildir. Doğru bilgi, doğru tedavi ve doğru uzman desteğiyle bu hastalıkla mücadele edebilirsiniz. Hayatınızı değiştirmek için bugün ilk adımı atın. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam sizin elinizde. Sağlıklı günler dilerim.